Bu sınamalarla mücadele etmenin yolu açıkçası bu Türkiye gemisini sağ salim, çok tecrübeli, başarılı, gemisine güvenen bir kaptanla yüzdürmekten geçiyor. O isim de Recep Tayyip Erdoğan. Bunu emin olun ben Mustafa Varank olduğum için söylemiyorum. iki bin beş yılından beri Sayın Cumhurbaşkanımızla çok yakın siyaset yaptığım için söylemiyorum. Bunu sokaktaki vatandaş da biliyor ve söylüyor. Hatta içten içe bize muhalefet etmeye çalışan partiler de söylüyor. Evet, Türkiye gemisini sağ salim ancak Recep Tayyip Erdoğan yüzdürebilir. Ama bunu yapabilmesi için gerçekten iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört seçimlerinden de başarıyla çıkabilmemiz lazım.